Herkese merhabalar arkadaşlar. Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır kat kat bir lezzet hazırladım. Muhteşem oldu. Bu nefis böreğimi mutlaka denemelisiniz. Üstelik çok vaktinizi almayacak, hemen hamuru yoğurup yapabileceğiniz harika bir börek tarifidir. Dilerseniz hadi buyurun hemen tarifime geçelim. Öncelikle hamurumu yoğurmakla tarifime başlıyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı soğuk süt. Ee, bu arada kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Gene bardak ölçüm aynı. Bir tane yumurta. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ve bir tatlı kaşığı tuzu alıp yumurta ezilene kadar çırpma teli ile karıştırıyorum. Yumurtası ezilince üzerine dört su bardağı unu yedirdikçe ekliyorum. Unun üzerine de bir paket kabartma tozu ekleyip hamuru kaşıkla toparlıyorum. İlk başta söylediğim gibi bardak ölçüm unda da aynı geçerlidir. Yani iki yüz mililitredir. Elinize hamur çok fazla sarmaması açısından önden mutlaka kaşıkla toparlama işlemini yapalım. Gerçekten kaşıkla toparlanınca hamur yoğurma çok kolaylaşıyor. Deneyince bana hak vereceksiniz. Kaşıkla önden toparlayınca elime hiç yapışmadığını, e, sizlerin de görmenizi istedim. Özellikle de, e, hamur yoğurma işlemini biraz uzun tuttum.
Böyle hamurumu çok kolay bir şekilde dakikalar içerisinde yoğurdum. Çok sert olmayan, çok da yumuşak bir hamur değil. Tam orta kıvamda bir hamur oldu. Dediğim gibi dört su bardağı un kullandım. Şimdi hiç bekletmeden hamuru masaya alıyorum. Ee, biraz özleşmesini istediğim için masada da bu şekilde yuvarlayarak yoğuruyorum. Sonrasında rulo şeklini verince on altı tane eşit olacak şekilde bölüyorum. Her böldüğüm parçayı ceviz büyüklüğünde beze yapıyorum. Hamurun tamamını beze yapınca üzerini temiz bir poşetle örtüp, e, bir beş dakika kadar bezeleri dinlendiriyorum. Bezeleri beş dakika dinlendirince bezenin bir tanesini alıp küçük bir servis tabağı genişliğinde açıyorum. Açarken yapışmaması açısından ara ara az un serpiyorum. Böyle açınca açtığım hamuru bir kenara alıp bir tane daha beze açıyorum. Bezelerim dinlenirken yüz gram tereyağını eritip soğutmuştum. Her iki bezeyi de açtım. Şimdi de üzerini fırça ile göz kararı yağlıyorum. Her yerini yağlayınca diğer açtığım hamuru yağlı hamurun üzerine bırakıyorum. Ve gene göz kararı yağlıyorum. Böyle hamurları aynı boya getirince uç kısmını ortaya kadar katlıyorum. Diğer tarafı da onun üzerine kapatıyorum. Tekrar iki defa daha üst üste katlayıp küçük bir kare elde ediyorum.
Yani iki tane bezeden bir tane kare elde etmiş oluyorum. Diğer kalan bezelerimi de aynı işlemleri uygulayıp tamamını hazırlıyorum. Ve her hazırladığım kare hamuru gene bezeleri koyduğum tepsiye bırakıp üzerlerini poşetle her defasında örtüyorum. Tamamını bitirince on beş dakika yağının donmasını bekliyorum. Bu aşamada beklemek istemezseniz dolaba kaldırın. Bir üç beş dakika arasında yağı donacaktır. İç harcı için yedi sekiz dal ıspanağı incecik doğrayıp hazırladım. Üzerine yirmi beş gram tulum peyniri, on beş gram rendelenmiş kaşar peyniri ve bir tatlı kaşığı pul biber ekleyip karıştırıyorum. İç harcını da hazırladım. Evet, sıra geldi ikinci açma işlemine. Gene çok az un serpip aynı kare bir şekilde açıyorum. Sonra dört ucunu da ortada katlayıp düzeltince ters çeviriyorum. Üzerinden birkaç tur daha açıyorum. İstediğim büyüklüğe gelince tam ortasına iç harcı bırakıp tekrar uçlarını ortada birleştiriyorum. Ve zarf şeklini vermiş oluyorum. Uç kısımlarının açılmaması için iyice sıkıştırıyorum.
Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine her yaptığım böreği diziyorum. Bu arada arkadaşlar küçücük bir hatırlatma yapmak isterim. Beni buraya kadar izlediyseniz bana destek ve yeni gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Böreklerimi hazırladım. Bir tane yumurta sarısı ile bir yemek kaşığı sütü çırpıp böreklerin üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürünce böreklerin tam ortalarını elimle bastırdım. Ben bastırdığım yerleri için çubuk peyniri küçük küçük doğrayıp hazırlamıştım. Şimdi de böyle dizerek bırakıyorum. Aslında demek istediğim çubuk peynir fark etmiyor. Zeytin bırakabilirsiniz ya da çörek otu susam veya direkt kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Yani tamamen tercihinize kalmış. Artık son olarak üzerlerine mavi haşhaş serpip fırına verebiliriz. yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika arası pişiriyorum. Tabi her fırında bu süre değişir. Onun için de üzeri kızarmaya başladığı zaman kontrol edip böyle kızarınca çıkartabilirsiniz. Bu tarifimle herkes hazır yufka almadan kolayca milföy tadında börekler yapabilecek diye düşünüyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kat kat çok lezzetli oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.